Evet arkadaşlar, bir sonraki slaytımızda da e, bir yazı ekleyip yazıyı animasyon vererek daha görsel hale getirmek istiyorum. Bunun için ilk önce ekle menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir metin kutusu açalım. E, buraya da bir Galata Kulesi yazıyorum. Ardından bunun yazı boyutunu altmış yapalım. Rengini de beyaz yapalım. Şimdi e, arka plan resmiyle birlikte çok iyi gözükmüyor. Ben bunu daha biraz daha çekici hale getirebilmek için şuradan e, tasarım kısmına giriyorum. Arka planı biçimlendir diyorum. Yazımıza tekrardan tıklıyorum. Düz dolgu. Gördüğünüz gibi buradan biraz da saydamlığını arttırıyorum. Bir de biçimden kenarlıkta ekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarlıkta ekledik. Şöyle tam kenara aldık. Şimdi buna e, animasyon verme işlemini yapacağız arkadaşlar. Tekrardan geliyoruz animasyonlar bölmesine. Sol olarak diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol olarak da tabi sıfır nokta elli ile çok hızlı geliyor. Bunu ben tekrardan bir saniye çıkartıyorum. Tekrardan ön izlemeye basıyorum. Gördüğünüz gibi yazımız ekrana gelmiş oldu. Bir sonraki slaytımızda arkadaşlar ee, bu yazıyı kopyalayıp o yazıyı orada hareket ettirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi kopyaladım. Çünkü tekrardan buradan o yazıyı oluşturmak istemiyorum. Zamanınızdan almak da istemiyorum. Burada Lofoten yazalım. Burası da arkadaşlar Norveç'in bir kasabası. Yazıyı da ortalayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, animasyonu aynı şekilde kopyaladım. Şimdi ardından üstüne bir animasyon daha ekleyeceğim. Ee, az önce de görmüştük. Nereden yapıyorduk? Tekrardan animasyon ekleye geliyoruz. Buradan hareket yollarına geliyorum. Ardından buradan e, animasyonun sağ tarafa doğru gitmesini istiyorum arkadaşlar. Sağ diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonum gerçekleşti. Ben bunu biraz daha şöyle ileri alıyorum. İstersem köşeye alabilirim, alt köşeye alabilirim. Bunu istediğim şekilde değiştirebilirim arkadaşlar. Buradan aldım, bıraktım. Bir ön izleme diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonum eklenmiş oldu. Bir animasyon bölmesini de açalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama e, normal şekilde slaytımızda çalıştırdığımızda e, bu da tıklamayla hareket olduğu için e, burada biz animasyon başladıktan sonra tekrardan tıklamamız gerekecek arkadaşlar. Bunun için buraya biz e, önceki ile öncekinden sonra başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi hatta e, buradakinde biz e, öncekinden sonra başlat diyelim ki slaytımız da açılsın, ardından yazımız gelsin ekrana. Aynı şekilde bir önceki slaytımızda da aynısını yapalım. Öncekinden sonraya yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık şimdi slaytımız açıldığı andan itibaren yazımız gelecek, ardından e, bir de sağ tarafa kayacak. Evet arkadaşlar, şimdi son slaytımıza geçiyorum. Son slaytımızda da iki tane animasyon vereceğim. Ee, birincisi normal animasyon, ikincisi ise çıkış animasyon olacak arkadaşlar. İlk önce bir normal animasyon verme işlemini yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içeri kaydır bir saniyelik süreyle ekrana geldi. Bunu istersen farklı bir şey de yapabilirim. Bunu yaptım. Biraz süresini arttıralım. Tekrardan bir ön izleme diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artı e, bunu ben tekrardan öncekiyle başlat diyorum. Yani slaytımız açıldığında sayfamıza geldiğimizde e, animasyonumuz da gerçekleşecek. Artı bir tane de çıkış animasyonu eklemek istiyorum. Onu da e, nereden yapabiliyoruz? Animasyon ekle kısmına geliyoruz. Burada çıkış animasyonlarımız var. Buradan herhangi birini tıklarsak artık e, sayfamızdaki resmimiz ya da nesnemiz, objemiz artık neyse ekrandan da kaybolacak. Buradan herhangi birini seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde de e, böl animasyonuyla çıkmasını istiyorum. Bunu da tekrardan öncekinden sonra başlat diyorum. Süresini de bir saniye yapıyorum. Ama arada da bir, bir saniyede e, zamanım olsun, yani bir saniye ekranda kalsın, ardından çıkış yapsın. Şimdi tekrardan ön izlemeyi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana geldi. Bir saniye ekranda durdu. Ardından tekrardan er-, ekrandan kayboldu. Burada arkadaşlar e, dikkat etmemiz gereken nokta şurada. Verecek olduğumuz süreyi, artı gecikme süresi, öncekinden sonra mı ya da öncekiyle birlikte mi, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Tekrardan hareket ettirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlıyor, duruyor, bir saniye sonra da ekrandan gidiyor. Şimdi slaytımızı <clears throat> baştan başlatalım.
Evet arkadaşlar, ilk slaytımızı gördünüz. Şimdi ikinci slaytımıza geldik. üçe geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dörde geçiyorum. Gördüğünüz gibi ekrana geldiği itibaren e, Galata Kulesi yazısı da ekrana geldi. Ardından gördüğünüz gibi aynı şekilde yazı geldi. Ardından sağ tarafa kaydı. Evet arkadaşlar, e, slaytımızı tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.